Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün dikdörtgende açı, uzunluk ve alan konularını anlatacağım size. Dikdörtgenin iç açılarının karşılıklı, dikdörtgen bir paralel kenardır aslında. Karşılıklı kenarları birbirine paralel olan ve aynı zamanda karşılıklı kenarları birbirine eşit olan ve aynı zamanda 4 açısı 90 derece olan bir dörtgene dikdörtgen diyoruz. Şimdi hemen bir tane açı sorusu çözelim bu sayfadan. Alfayı soruyor. 35 vermiş. Şuradan bir köşegen çizmiş. Biz biliyoruz ki arkadaşlar bu bir dikdörtgen. Bu ikisi birbirine eşit ve şuranın 90 derece olduğunu dikdörtgen olma özelliğinden dolayı biliyoruz. Peki o zaman burada ne oluşmuş oldu arkadaşlar? Bir dik üçgen ve kenarortay. Dik üçgende kenarortay ne yapardı? Ayırdığı kenarları birlikte aynı uzunluktadır. Yani ayıran parça ve kenarlar aynı uzunlukta. Dolayısıyla burada bir ikizkenar üçgen oluştu. 35 ise burası da 35. Alfa da nedir arkadaşlar? 90 eksi 35. Evet, yani 55. Devam ediyoruz. Burada başka bir özellikten bahsediyor. Diyor ki arkadaşlar köşegenler birbirini ortalar. Dikdörtgenin köşegenleri birbirini ortalıyormuş. Hemen buradan da şu soruyu açıyorum. Şimdi bakın burada gibi bir eşitlik söz konusu. AFF B'ye eşit ve buradaki alfa açısını soruyor bize. Köşegenler birbirini ortalar özelliğini şimdi burada gördük. Evet, şu şekilde hepsi birbirine eşittir. Şimdi arkadaşlar burada bir ikizkenar üçgen var ve bu aynı zamanda bir kenar ortaymış. Şu E'den F'ye inen yükseklik. İkizkenar üçgende kenar ortay nedir? Açıortay, yükseklik bütün özelliklere sahip değil midir? Evet, dolayısıyla alfa ne olmak zorunda arkadaşlar? 90 derece olmak zorundadır. Evet, burada da diyor ki dikdörtgende köşegen uzunlukları birbirine eşittir diyor. Öyle olmak zorunda tabii ki. Yani başka bir alternatifi yok. Bunu açıyorum. Burada da bir dikdörtgeninden bir çıkıntı yapılmış değil mi? Böyle bir çıkılmış. Burada bir üçgen oluşmuş. Şurada 40 var, burada 30 var. Alfa nedir diyor. Şimdi bir şey daha verilmiş. AC'nin DK'ya eşit olduğu verilmiş. AC'nin DK'ya eşit olduğu verilmiş. AC nedir arkadaşlar? Bu dikdörtgenin bir köşegeni DK'ya da eşitmiş. Şimdi diğer köşegeni nedir? Diğer köşegeni de biz çizelim isterseniz. Evet. Diğer köşegen de bu değil midir arkadaşlar?
Diğer köşegen de budur. Yani burada 3 tane uzunluk birbirine eşit. DK eşit, AC eşit ve DB eşittir. Dolayısıyla DK ile DB'nin eşitliğinden burada bir ikizkenar üçgen mi oluştu? Onu mu görmüş olduk arkadaşlar? Evet. Yani burası alfa ise şuranın hepsi de nedir? Alfadır. Yani şurası alfa eksi 30 kadar mıdır? Evet, çok küçük olduğu için yani burayı sığdıramayacağım ben yazımla. Burası da alfa eksi 30 kadardır. Evet. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda burada da ikizkenar üçgenlikten burası 40 ise buranın da 40 olduğunu görüyoruz. Alfa eksi 30 40 ise alfa nedir arkadaşlar? Tabii ki 70 derecedir. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi burada ne oluyor? Burada da yine bir tane köşegen var. Bu köşegen ne dik gelmiş buradan. Şimdi arkadaşlar bu EF uzunluğundan bahsediyorsak eğer, EF uzunluğu dikse ve kenar ortaysa aynı zamanda açıortaydır. Hem dik hem kenar ortay hem açıortaysa o zaman burada bir ikizkenarlık söz konusudur. Yani burası 13 ise burası da 13 olmak zorundadır. Buranın 90 derece olduğunu biliyorsak 5, 12, 13 üçgeni olduğuna karar veriyoruz. Evet. Devam ediyoruz. Her sayfadan değil de bazı bazı sayfaları atlayacağım. Birbirine benziyor çünkü sorular. 90 derece burası. Burada 2 kök 13 ve 10 verilmiş, x verilmiş. Şu ikisinin birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Bize x'i soruyor. Şimdi arkadaşlar buralara değerler verirsek eğer, şununla şunu kullanıp Pisagor'u uygularsam eğer ne bulurum? Bir denklem elde ederim. Burasıyla burasını kullanıp Pisagor uygularsam ne elde ederim? Yine bir denklem elde ederim. Şimdi evet, açıyoruz çözümü. 10'un karesi eşittir AB'nin karesi artı BC'nin karesi. Bahsettiğim Pisagor uygulanmış. 2 kök 13'ün karesi BE'nin karesi artı BC'nin karesi deyip yine Pisagor uygulanmış. Buradan AB 8 birim olarak bulunmuş. Yani arkadaşlar ister buralara AA, buraya da B deyip A kare artı B kare 2 kök 13'ün karesi 2A'nın karesi artı B'nin karesi kök 10'un karesi eşittir deyip yok etme metoduyla buluyoruz. Dikdörtgende farkındaysanız Pisagor çok fazla kullanılıyor. Yani çünkü neden? Diklik var. O diklikten faydalanarak hep soruları çözüyoruz. Mesela buraya geldiğimizde bir açıortay var. 3, 6, x verilmiş. Buna göre bize neyi soruyor?
Evet, x'i soruyor. Şimdi arkadaşlar yine burada buranın 90 derece olduğunu biliyoruz. Öyle değil mi? Açıortayın özelliklerini hatırlarsak eğer burada ne kadar işimize yarayacak bakalım ama mesela şununla şunun arasındaki orantı bununla bunun arasındaki orantı kadardır. Öyle değil mi? Yani x'e 6 düşüyorsa üçlük kısmı da x bölü 2'lik uzunluk düşer. Tamam. X'e 6'lık uzunluk düşüyorsa x bölü 2'ye üçlük uzunluk düşer. Yani orantı vardır bunların arasında. Daha sonra yine ben burada ne uygulayacağım arkadaşlar? Pisagor uygulayacağım. Yani bunun karesi artı bunun karesi eşittir x'in karesi şeklinde devam edecek. Burada aynı zamanda bir 30-60-90 üçgeni de vardır diyor. Doğru söylüyor. Neden? Hipotenüs dediğimiz yer x, buradaki herhangi bir kenar onun yarısı kadarsa bu 30-60-90 üçgeninin belirtisidir. Evet. Devam ediyoruz. Uzunluk çok fazla sayfa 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 detaylandırılmış. Şuradan bir tane şu özelliği açacağım arkadaşlar. Çok kullanmadığımız bir özellik. X kare artı y kare z kare artı t kare eşit. Daha çok bunun çıkış yerini biliyoruz. Nereden geliyor bu? Tabii ki Pisagor'dan gelmiş bu formül. İsterseniz sorunun içinde Pisagor uygulayarak bulabilirsiniz. İsterseniz de aklınıza gelirse ya da kullandıkça pekiştirerek bu formülü de kullanabilirsiniz. Mesela açtığımızda şurayı nedir bu sayfadan paralelden gidersek 6, 10, burası ne olmak zorunda? 8 olmak zorunda. Neden? Çünkü burada bir diklik var. Daha sonra nedir? 8'in karesi artı 10'un uzantısındaki x'in karesi 6'nın karesi artı 10'un uzantısındaki 2 kök 10'un karesinin toplamına eşittir kuralından yapılıyor. Aynı zamanda bunun bir de dışarı doğru olan kısmı var. İçeri değil de dışarı olan kısmı. Onda da aynı özellik kullanılıyor. Daha çok iç olan kısmı sorularda karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, şimdi uzunlukla alakalı yine detaylandırılıyor. Gittikçe daha çok zorlaşıyor sorular. Yine dediğim gibi size önce diğer kısımları pekiştirin. Daha sonra bu kısımlara doğru gelin. Çünkü bu kısımlarda artık mesela şu soruyu açayım. Ağırlık merkezi, diklik, yani sadece diklikte değil de başka özellikler de bilmemiz gerekiyor. Birçok soruda aslında dörtgenlerin içinde iş zorlaşmaya başlarsa anlayın ki orada benzerlik daha fazla arttı. Yani daha çok benzerlik kullanmanız gerekecek. Dediğim gibi yine üçgende benzerliği çok iyi pekiştirmemiz gerekiyor. Şimdi yine açıyorum arkadaşlar. 10 vermiş bize. 8 kök 5'ten yola çıkarak 4 kök 5'leri buluyoruz. 4 kök 5 ise burası da 4 kök 5'tir. Neden? Dik üçgende yükseklik Ayırdığı parçalar eşit. Ama ve yine dediğim gibi bakın arkadaşlar A, B, C benzer D, O, E. Yani benzerlikten yola çıkarak biliyoruz. Daha sonra bize sorduğu x'i ne buluyoruz? 6 buluyoruz. Yani arkadaşlar bakın tek çizgi, tek çizgi, burada oluşan bir ikizkenar üçgen, tek nokta, tek nokta, burada oluşan bir ikizkenar üçgen. Bunların arasındaki benzerliklerden dolayı x kaçtır? 6'dır. Evet, yeni nesil sorulardan bir tane çözüyoruz. Mesela şu ikinci soruyu açıyorum arkadaşlar. Elif sayfaları dikdörtgen biçimdeki kitabını okuduktan sonra kaldığı yeri unutmamak için ucunu kıvırırmış. Bunu hepimiz yaparız, öyle değil mi? Ucunu kıvırırız. Ama bu kıvırmadan bir soru oluşturmuşlar. AC ED'ye paralel. AC ED'ye paralel. Yani öyle güzel katlıyormuş ki demek ki bakın bu paralel oluyormuş. Yani öyle alelade bir katlama değilmiş. 3 tane AC bir tane CD'ye eşitmiş. Yani arkadaşlar şuraya x dersek burası 3x uzunluğunda oluyormuş. 2AF FB'ye eşitmiş. 2 tane AF bir tane FB'ye eşitmiş. O zaman ben AF uzunluğunu mu çizeyim arkadaşlar? Pardon, 2AB bir tane FB'ye eşitmiş. O zaman ne diyeyim ben buraya? Y diyeyim. Burası nedir arkadaşlar? 2 tane Y'dir. Aynı zamanda bu buraya paralel. Katlama işleminden sonra sayfanın alanı 6 cm kare azaldığına göre, yani demek ki arkadaşlar burada bir sayfamız bir dikdörtgen değil mi arkadaşlar? Bu dikdörtgeni katladığın anda 6 cm kare azalıyormuş. AE aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar bu dikdörtgeni şöyle hayal edersek burası 2y ise ve şurası y, burası x ise, şimdi burası y ise bunun paralelindeki uzunluk burası da y kadardır. Burası x ise bunun paralelindeki uzunluk burası da x kadardır. 6 cm kare azalması demek şuradaki küçük üçgenin azalması demek değil mi? Yani x çarpı y bölü 2 nedir? 6. O zaman x çarpı y nedir arkadaşlar? 12. Şimdi ben bu dikdörtgenin alanından ne kadar azaltmışım? Şu üçgen kadar azaltmışım. Dikdörtgenin alanı nedir? 3x artı y ve 2y artı x'in çarpımı kadar değil midir? Bu ikisinin çarpımından x çarpı y'yi çıkartıyorum. Evet bakalım arkadaşlar. Aynı şekilde o da x demiş, o da y demiş. Kitap da o şekilde demiş ve ne bulmuş arkadaşlar? Evet, x çarpı y'yi 12 bulmuş. X kare artı y kareyi neden 25 bulmuş arkadaşlar? Bu nereden geldi?
Şuradan geliyor arkadaşlar. Kat ve orandan geliyor. Diyor ki yani burası 12 ise diyor ikisinin çarpımı. Bunlar diyor 4 ve 3 olabilirler diyor. Olabilirler mi? Olabilirler. Çünkü bize soruda bakın olabiliri zaten soruyor. Bundan yola çıkarak ne buluyor? Toplamlarını 7 buluyor. Toplamlarını 7 bulduktan sonra AE uzunluğunu bize soruyor. AE uzunluğu da bir hipotenüstür. Yani 2y'yi 3x'i tahmin ettikten sonra AE'yi bulabiliyoruz. Gördük mü? Evet. Şimdi arkadaşlar dikdörtgende alanı geldik. Dikdörtgenin alanı arkadaşlar dik kenarların çarpımı gibi düşünüyoruz dik üçgende. Dik üçgende alan dik kenarların çarpımının yarısı kadar. Dikdörtgende alan dik kenarların çarpımı kadar. Yarısı yok burada. Evet, şimdi arkadaşlar burada da dördüncü soruyu açmak istiyorum. Hani şekil yok, bir şey yok. Sadece sözel bir anlatım var. Çevresi 16 olan dikdörtgenin köşegen uzunluğu 2 kök 10 olduğuna göre alanını soruyor. Şimdi arkadaşlar bunun şeklini çizince daha güzel mi hayal etmiş oluruz sanki olayı? Değil mi? Evet, şöyle. Şimdi arkadaşlar bana diyor ki bu dikdörtgenin çevresi 16'ymış. Şimdi ben bu uzunluğa mesela A dersem, şu uzunluğu da B dersem, A artı B nedir arkadaşlar? Çevresi 16 ise A artı B tabii ki 8'dir. Köşegen uzunluğu 2 kök 10 diyor. Aa, bir de köşegenden bahsetmiş. O zaman bir de köşegenini çizelim. Burası da 2 kök 10 kadarmış. Evet. Köşegen nasıl bulunur arkadaşlar? Dik kenarların toplamının karesi. Yani A kare artı B kare nedir arkadaşlar? 2 kök 10'un karesi. Yani 4 kere 10 40 kadardır. Şimdi ben kök toplamını biliyorum. Pardon. Yani kenar uzunlukları toplamını biliyorum. Kareleri toplamını da biliyorum. Benden alanını soruyor. Alan nedir arkadaşlar? A çarpı B kadardır. A çarpı B'yi bulacağım. Şimdi özdeşliklerden, yani çarpanlara ayırmadaki özdeşliklerden faydalanacağım. Toplamın karesi, yani tam kareden ben ikisinin çarpımının iki katını çıkartırsam eğer neye ulaşmış olurum? A kare artı B kareye ulaşmış olurum. Yani 40'a ulaşmış olurum. Öyle değil mi? Burada da 8'i yerine koyarsak arkadaşlar sonuç ne çıkıyormuş? Alan ABC'de 12 çıkıyormuş. Yani bu kadar basit olduğunu görüyoruz. A çarpı B neymiş? 12. Evet. Devam ediyoruz alanla alakalı. Belli oranlarda bölme verilmiş. Şimdi arkadaşlar biz hani bir önceki uzunluk kısmında ne gördük? Bunun karesiyle bunun karesinin toplamı, bunun karesiyle bunun karesinin toplamına kuramı eşitliğini görmüştük. Şimdi buradan da bakacağız.
Alan AD'yi soruyor. Yani şuradaki taralı alanı soruyor. Benim bildiğim kısım ne? Şurayı biliyorum. Bu alanı bulabilir miyim? Nedir bu alan? 9 çarpı 4 bölü 2'dir. Evet, açıyorum. 9 çarpı 4 bölü 2'den bu alan nedir arkadaşlar? 18'dir. Öyle değil mi? Evet. Bu alan 18'miş. Bakalım bu alanı neden böyle bulmuş? Şimdi arkadaşlar burada bir diklik var. Öyle değil mi? Bu diklik, şurası da diktir arkadaşlar bu arada. Bildiğimize göre. Buradan bir paralel çiziyoruz bu dike. Bu çizdiğim paralel aynı zamanda benim bu boyalı üçgenimin yüksekliği olmuş oluyor. Ha, o zaman burası 4'se burası da 4 olmak zorunda değil mi? Ben neyi bulmuş oldum? Boyalı üçgenimin tabanını zaten biliyordum. Yüksekliğini bulmuş oldum. Dolayısıyla alanını da bulmuş oluyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada ne var? Burada da yine dikdörtgenin içindeki bir üçgenden bahsediyor ve onun alanını soruyor bize. 4, 10, 3, 6 verilmiş. Bunun alanı soruyor. Şimdi bu üçgenin alanını nasıl bulabilirim? İki türlü bulabilirim. Bir, üçgenin tabanını, yüksekliğini bulur. Oradan bulurum. Diğer yöntemim nedir arkadaşlar? Diğer yöntemde bütün dikdörtgenin alanından şu beyaz alanları çıkarttığım zaman küçük üçgenin alanı kalıyor. Şimdi bakıyoruz. Evet, bütün dikdörtgenin alanından küçük alanları çıkartmak daha mantıklı görünüyor. Şimdi 90-90 derece. Buranın tamamı 6 verilmişti. Şurası 3 ise buraya kaç kaldı? 3 kaldı. Buranın tamamı 10 ise burası 4 ise buraya kaç kaldı? 6 kaldı. Dolayısıyla sorumuz çözülmüş oluyor. Şimdi arkadaşlar yine alanla ilgili detaylı sorular var. Şuna geldiğimizde yani dörtgenlerde, eşkenar dörtgende falan gördük biz bu formülü. Bütün alanın yarısı kadardır şu içindeki üçgenin alanı eğer tam köşelere değmişse. Buradan üçüncü soruyu açıyorum. Yine arkadaşlar şöyle 6'yı 10'u görünce ve bu şekilde bir şekilde görünce aklınıza hemen benzerlik gelmeli. Neden? Belli bir oran var. Bu oran dahilinde ilerliyor. Bu yüzden. Şimdi şu DEC'nin alanından bahsedersek eğer arkadaşlar, burası bütün dikdörtgenin alanının yarısı kadardır. Evet, açıyorum. Buralar AA diye görüyoruz. Neden arkadaşlar? Burasını bir yamuk gibi düşünüyoruz. Yamuğun köşegenleri eşit ortalıyordu. Şunlar birbirine eşit yamuk konusundan hatırlarsak. Daha sonra arkadaşlar buralar AA ve alan ABCD, bütün alan ABC'yi düşünürsek eğer şu CED'nin alanı tamamının yarısı kadardır. Tamam. Dolayısıyla yani bunu aslında katlama yöntemi gibi de düşünebilirsiniz. Katladığımız zaman şunları şuraya DC'nin, DCF'nin alanı pardon, yani bu taralı alanın 6 artı 10, 16 kadar olduğunu görebiliriz. Ya da uzatırız şöyle, şöyle. Buradan da DCF'nin alanının 16 olduğunu görebiliyoruz.
Evet, yani burada da arkadaşlar aslında yani böyle olması gerektiğini mantığımızla da bilebiliriz. Öyle değil mi? Bir dikdörtgeni iki eşit parçaya bölersen alan da ikiye bölünür. 4'e bölersen alan da 4'e bölünmüş olur. Evet. Bir tane daha buradan açalım. Şimdi burada şu AEB'yi gördüğümde AEB ne olmalı arkadaşlar? AEB bütün dikdörtgenin alanının yarısı kadardır. Bütün dikdörtgen alanı yarısı kadar ama ben öncelikle şurayı bulmam lazım. Öyle değil mi? Şimdi arkadaşlar 6 uzunluğundaki yere 9'luk alan düşmüş. 10 uzunluğundaki yere kaçlık alan düşer? Biz ne dedik? Açıortayda kural var. Yani burası 6 ise bunun devamındaki kenar 6K. Burası 10 ise bunun devamındaki kenar 10K'dır. Şimdi biz herhangi bir üçgende taban uzunluklarının oranının aynı zamanda alan uzunlukları oranı olduğunu biliyor muyuz? Tabii ki biliyoruz. Yani 6K'ya 10K'lık oranı 3K'ya 5K'lık gibi sadeleştirmiş. Burası 9 ise buraya da 15'lik alan düşmüş. Öyle mi? 9 artı 15 nedir? 24. Bütün dikdörtgen alanı nedir? Tabii ki bunun iki katı kadar 48. Evet. Burada da benzer alan soruları. Şimdi daha detaylandırılmış tabii ki son iki sayfadaki sorular. Daha çok benzerlikle ilgili sorular. Ama görüyoruz ki yeni nesil sorularda bu kadar da detay ve benzerlik yok. Şimdi ben mesela şu soruyu çözmek istiyorum. Burada bir ev yapmış. Ahmet Bey'in yazlık evinin terasına dikdörtgen biçimde bir tente yapılacakmış. Tente balkon zeminiyle uzunluğu 2 metre olan terastaki direklerin arasında yapılacakmış. Balkon zemini terastan 3 metre yukarıdaymış. Bakın şöyle 3 metrelik. Şurada 2.4 metrelik bir uzunluk ve şurada 2 metrelik bir uzunluk ve şurası da 5 metrelik bir uzunlukmuş. Yapılacak tentenin alanı kaç metrekaredir diyor. Şimdi tentenin alanı bilmek için neyi bilmem lazım benim arkadaşlar? Tentenin şu uzunluğunu bilmem lazım. Şunu zaten biliyorum. 5 olduğu için değil mi arkadaşlar? Ben sadece şurayı bulmalıyım. Onu da nasıl bulurum arkadaşlar? Şurada bir dik üçgen oluşturursam bulmuş olurum. Evet, açıyorum arkadaşlar. Evet, orada bir dik üçgen oluşturuyorum. 2.4 ise 2.4, tamamı 3 ise şurası 2 ise buraya 1 kaldı. Buranın 2.6 olduğunu bulduk. Evet, daha sonra arkadaşlar bu 2.6'yı bulduktan sonra 2.6 çarpı 5. Yani çok fazla benzerlik, çok fazla detay, çok fazla formüle gerek var mı? Hayır, yok. Bir tane daha yeni nesil soru çözüp dikdörtgeni bitiriyoruz. Şimdi arkadaşlar burada da bir masa örtüsü var. Bu örtü zamanla kaymış. Evet, bakın arkadaşlar şu kaymış. Yani normalde şu açık renkte görünen kısım masa örtüsünün aşağı doğru kaymış hali. Örtünün masa üzerinde kalan kısmının alanı ne kadardır diyor. Aslında gerçekten detaylı düşünmek gerektiriyor. Yani masanın üzerinde kalan alanı soruyor. Şuradaki kesikli çizgileri fark ediyor musunuz arkadaşlar? Ben o kesikli çizgiyi belirginleştirmek istiyorum. Evet.
Buradaki de belirginleştirmek istiyorum. Evet. Şunu da belirtmek istiyorum. Şunu da belirtmek istiyorum. Yani bana örtünün alanını soruyor ya, kalan kısmı masanın üzerindeki alanı. Buradan ne şekil çıktı onu görmek istedim. Burası 18, burası 4. Başka bir şey biliyor muyum ben buraya dair? Hayır, bilmiyorum. Sadece yani masanın üzerine bir dikdörtgen olduğunu biliyorum. Değil mi? Bir dikdörtgen şeklinde masa. Ve mesela o dikdörtgenin hepsini bulsam, daha sonra şu beyaz alanları çıkartsam masanın alanını bulmuş olurum. Öyle değil mi? Pardon, yani kalan alanı bulmuş olurum. Şimdi arkadaşlar burası 18, burası 4, burası x, x, burası 2x. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Benzerlik uyguluyoruz. Yani şuradaki üçgenle şuradaki üçgen birbirine benzerdir. Buradan x'i ne buluyoruz? 6 buluyoruz. Daha sonra bütün evet masanın üstündeki tablonun alanından şuradaki iki küçük üçgenin alanını çıkardığımız zaman ne buluyoruz? 186 buluyoruz. Evet. Şimdi karede açıya kadar gelmiş olduk.